Türkçe, sol kulağınızda İngilizce duyulan bir şarkı yaptım. Bunun için hem anlamı hem kafiyesi hem de hece sayısı aynı olacak şekilde iki farklı dilde sözler yazmam gerekiyordu.
Biraz beynimi sikti.
Bu zorlayıcı görev için beynimi adeta ikiye böldüm ve iki dilde de aynı anda düşünerek sözleri yazmaya başladım. Aliterasyon ve asonansa da elimden geldiğince dikkat ettim ve anlamı iki dilde de korumaya çalıştım. Sonra şarkının melodisine uygun bir altyapı hazırladım ve vokalleri doğru heceler tam üst üste oturacak şekilde aldım. Türkçe vokalleri sağa, İngilizce vokalleri sola panladım. Ve işte iki farklı dilde dinleyebileceğiniz o şarkı.
Bakın beyler, her dakika bunlara maruz kalarsak yayını
Kulaklığınızı takmayı unutmayın.
Panik oldu bey.
Sağ
Çok rahatsız oldum.
Evet, beynim gıdıklandı. Beynim gıdıklandı.
İstediğimiz her şeyi yapabiliyor musun yani?
Bu adama ne olmuş? En son deliydi. Kocam ne güzel kızmış bu dedi seni görünce. Ne? Lan? Hey! Deliydi en son bu oğlum, adama ne yapmışlar?
Sen her şeyi yapabilirim.
Her şekilde yapabilir misin?
Bu adam çok şey uzman çavuş havası var bu adamda.
Ne diyorsun oğlum ey?
Her şekilde yapabilirim.
Peki pekala bir şey demeyeyim ben.
Peki ya sen istediğim her şeyi yapabilir misin?
Ben
Benimle anlaşmak kolaydır ama katlanacaksın.
Tutatu.
Neye?
Anlaştığımız şeylere.
Ya ben sunucuyum, benim iki çocuğum var.
Kim lan o adres ver hemen kavga.
Ne kadar güzel, Allah Aa, tamam.
Hanımla biraz aramız kötüdür. Boşanma arifesindeyiz.
Biliyorum biliyorum. Sürekli rol yapıyorlar. Rolden role giriyorlar ama ilk kez böyle bir rol gördüm. Onu demek istedim yani. Şok etti.
Sana numaramı bırakayım.
Yok olmaz şimdi kanalda söyledim.
Zaten kapıda Ayşegül vardır. Onu bırakırım numarayı.
Ayşegül konusunu hiç açmayalım ya.
Açmayalım.
Ayşegül ondan zaten olaylar bayağı karıştı.
Tamam. Pekala ama şimdi şöyle.
Ama bak şey gerçekten çok dişil bir yönüm var. İnsanın hemen senin yanında dökülesi ve seninle samimiyet kurası geliyor.
Hemen açıyor değil mi?
İzliyor.
Belki de gayizdir abi.
Hemen açıyor, hemen açıyor kendini. Hiç problem değil, hiç problem değil.
Bak. Bir sigara içip bütün dertlerimi anlatıp sonra sana iki posta kayasım geldi yanlış anlama.
Sadece iki mi?
Yani
Merak etme, sadece ben yokum yani. Benim elimde bir sürü kişi var. İsteyen kim istiyorsa.
senin bayağı organizesiniz de bu suçtur.
Değiliz.
Bu suçtur.
Ben vergilerimi veriyorum.
Vergi veriyor musun?
Vergiden fazlasını da veriyorum.
Bağkur nasıl oluyor sizde?
Özel istersek kendimiz yapabiliyoruz. Böyle şahsi şey kurabiliyorsun.
Evet.
Sigorta kendimize.
Yaş kaç senin? Yani genç girişiminden falan yararlanıp
Efendim?
Milletçe alkışlıyoruz.
sen ödemeyebiliyorsun.
Yok. Eskiden ben şimdi 806 yaşındayım.
Niye et yemiyoruz?
806 yaşında sana olmaz
Baksana tazecik.
Zamana devlet öyle
He?
806 yaşından otoban oldum
imkan tanımıyor.
Epilasyona git amık ayısı ya. Ama niye öyle diyorsunuz? Ben sevmiyorum böyle şeyleri. Demeyin öyle şeyler.
neredeyse.
Kızı kadınlara da demeyin, erkeklere de demeyin.
Vergini algını
Bu <laughs> sesler nereden geliyor? <laughs> Ünlem TTS yaz, görebilirsin.
veriyorsun. Sen yaşıyorsun şu an bir şeyler gibi geliyor bana.
Algımı veriyorum. <laughs> Her şeyi yaşıyorum. Bu hayatı yaşamıyor muyuz? Masal gibi değil mi? Peri gibi değil miyiz zaten ha?
Evet, herhalde
Ha?
Allah Allah, ne saçmış bu arkadaş. Eyvallah chat, eyvallah, sağ olun ya.
bilmiyorum. Ne diyeceğim bilemedim ya.
Hiç problem.
Elim ayağım, bak elim ayağım titremiyor.
Hiç problem değil.
Çok profesyonelimdir.
İro bizi esir tutuyor, zorla konuşturuyor.
Birazcık yemek ister misin? Bekle.
Ne yaptın? Onu yemeyeyim.
Şimdi ye.
Günah olur mu ya?
Onu bir ye. Onu bir ye.
Evliyim hala şu anda. Daha boşanmış değiliz ya.
Şş, kolaylaştırır boşanmanı.
Boşanmanı mı?
İstediğimiz her şeyi yapabiliriz.
Sinirlenmeye başlayacağım çünkü.
He said o. He said o.
Ne dedi, ne dedi? Sinirlenmeye başlayacağım.
He said o. İçimde.
Sonsuz İRO döngüsü bu ne?
Konuşuyor.
Oyun nick.
He said o.
Reddit'e go.
Oh.
He said o.
Manşetçiler. Oyun nick. Manşetçiyiz adamı manşet yaparız.
Ya.
He
Tamamdır.
Edit değil ha bu. <laughs>
Oyun nick. Manşetçiyiz adamı Ben oyuna giriyorum. Bana rapor ver.
He said o.
Oha bu ne? Of, kulakları çok komik, cin gibi. Ama sen biraz önce çocukların beslenmesine yengeç mi koydun yoksa ben fazla fakir olduğum için halüsinasyon mu gördüm diyeceğim. Ne yaşanıyor şu an? Bu nedir? Oha, pasta. Pasta cila yapılıyor abi. Bir şey söyleyeyim. Tek sıra önlü arkalı mı yapılıyor?
İyi bakıyorum ben senin hanımına.
Tek sıra önlü arkalı mı yapılıyor bu iş? Gerçekten soruyorum, dalga geçmeyin. Kadın nasıl yanında dursun <laughs> derken erkek kadının önünde kılmalı, kadını görmemeli. Ha, erkekler o kadar. Anladım abi, geçmiş olsun. O kadar ciddi durum yani. Abi annem <laughs> böyle bir beslenme çantası koysa 3 gün eve gitmem herhalde. Bu ne abi? Şaka mı bu?
Oh yeah.
Thank you, Mom.
Bir de waffle'la ıstakoz aynı kapta, waffle ıstakoz kokacak.
Orhan.
Usanma.
Hangi şehir burası? Hangi ülke? Istakozu yengeç sanmak nasıl bir fakirliktir? Oğlum ne fark ediyor lan? Yengeç koysa okey miydi yani? Bizim beslenme çantası.
Bak, o beslenme çantanı hazırlıyorum. Hiç hepsi bitecek, tamam mı?
Şişe yok mu baba? Kutu mu yine?
Niye beğenmedin? Bak o.
<laughs>
Hakimsin değil mi?
Evet.
Ben değilim. O yüzden başka soru soracağım. Erkek eben yıllar sonra cinsiyet değiştirirse ne olur?
Ne olur?
Eben olur.
Bir gün iki ibne uçaktaymış. Biri diğerini arkadan almak ister misin diye sormuş.
Süt yemem.
Diğeri, kafayı mı yedin? Bir sürü insan var demiş. Merak etme, hepsi uyuyordur. Bak istersen. Hostesten bir kola istesem kimseden ses gelmez. Hostes bile uyuyordur, demiş diğer ibne. Ve kola istemiş. Kimseden tık yok. Başlamışlar pompaya. Sabah olunca hostes servise başlamış. Bir ihtiyar. Ah kızım, sabaha kadar başım ağrıdı demiş. Hostes, amca isteseydiniz size aspirin getirirdim demiş.
Ömer Baba Tis gelir mi?
İhtiyar da, kızım nasıl isteyeyim? Adamın biri kola istedi.
Acil Ömer Baba Tis gelmeli.
Sabaha kadar siktiler demiş. Bir
Eyvallah.
All I wanted to do was play with you.
Uy, güey, no mames, Adriana, esa chingadera se mueve. ¡Adriana! No mames.
Yapılacak en mantıklı şey bu arada yani. Tekme atmak muhtemelen.
Jesus Christ! I rebuke you in the mighty name of Jesus!
Jesus. <laughs> Bu kadar mı korktunuz la? Arkadaşıma şaka yapıyorum.
Repeat after me. I'm a gamer.
I'm a gay.
Repeat after me. I'm hardcore.
I'm hard.
Repeat after me. Don't be negative.
Don't be negative.
For more exciting videos, please subscribe. Prank.
Sonuncu bence ne yaptığını biliyordu. Spider-Man yıllardır biriktirdiğim parayla aldığım arabayı Venom'a <laughs> açıklarsın artık abi sigortaya.